Deneyimli deliler aranıyor, bizimle çalışmak isteyenler iletişime geçebilir. Allah güzellik dağıtırken kaç kere sıraya girdim çiçeğim. Galiba oyunun en zor seviyesine geldik. Her seferinde defalarca ölüyoruz. Bugüne kadar gittiğim yerlerde en iyi karşılandığım yer ruh ve sinir hastalıkları. Kırmızı halı bile sermişler ben geliyorum diye. Suya şeker kastı, sütlaç toprağa kül dökse gül olur. Seni seven insanın yanında olduğunda beni mutlu eden şeylerin yarısı günah, yarısı yasa dışı. Deliren mi bana geliyor, bana gelen mi deliriyor, tam çözemedim. Canım istedi yaktım biri de Büyükşehir Belediyesi gibi açıklamamı yapayım. Yolumuzdan şüphemiz yok, tozu gören camını silsin. Altından kalkmak istemediğim tek konu olabilirsin. Koşa koşa boynuna atlayıp nefesim kesene kadar öpmek istediğim biri var. Tamam sen de tutuklu kalacağım, bir boklar yiyorsun Allah'ın cezası. Şeytan sanıyor ki insanları bıraksa hep iyilik peşinde koşacaklar. Hey yavrum hey, işi elinden almışlar. Haberi yok gülüşün değişmişse sana götlük yapmışsındır. Duvarla konuşuyorum diye psikoloğa göndereceklermiş, saçmalığa bak. Hayatımı izleyen ve dedikodu yapan herkese sesleniyorum. İkinci sezon gümbür gümbür geliyor. Hala çıtır ve güzeliz, yıkılmak yok aslan gibiyiz. Biraz soluklan, karı kız kaçmıyor ya, sakinleş bir su iç. Neymiş efendim kıskanmışım? Ulan miras mısın ki seni herkesle paylaşayım? Beni olan benimdir o kadar, hiçbir şey şaşırma. Herkesten her şeyi bekle, güzel olan her şey kısa sen gibi. Takip etmedi bir kız kulesi kaldı, onun da Instagram'ı yok. Benimle açık konuş deyince ben de soyundum, ne bileyim. Kart ekstrem geldi, keşke Deccal gelseydi. Moralimde neye bozulacağına şaşırdı artık. Biz de bu hayat varken sigaradan ölmeyiz. Tövbe tövbe, demin yanlışlıkla mutlu olur gibi oldum. Bacaklarını titretmemi ister misin? Beni kendine ayarlasana, ben beceremiyorum da.